Hemen Z'de Protect kanka. Oyna yalandan. Arkasında Cool'u gör. Gigalı. Süperli. Vur.
Aldım.
Üç tek aldım ben. Kafan tollu bas Eko'yu içine. İçine Eko bas. Aldım onu. Ölmeyeceksin. Rahat ol.
Tamam.
Hemen içinde Cool'u gör. Geldi bak. Cool'u vur. DB'mez kanka. Bırakma. Şivas'ı tek aldım ben. Şivas'ı tek aldım. Arkandan bir anda. Max'i gördün.
Aldım.
Sağında. Kafan tol. Onu bırak. Kafan tollu Eko bas. Bas Eko. Eko bas. Aldım onu. Hemen içinde Protect'i gör. Protect DB'li. Malisli. Aynen de vur. Aynen de vur. Ölmeyeceksin. Rahat ol. Nitro'yu tek aldım ben.
80 kür aldım.
Oynat kanka beni. Oynat beni bir tur.
Aldım.
Oynat beni. Al beni yanına. Kendi kürümü aldım. Desal çık oradan. Desal çık. Desal çık. Desal çık. Desal çık. Hemen önünde Cool geldi. Dön. Aynı anda sağda.
Sen kilitledin değil mi?
Malis var. Bırakma kanka Cool'u. İçin saplı. İçin saplı. Bayku'yu görüyorsun ortada. Aynı anda dön. DB'li. Kafası sollu. Vermedim. Bırakma Bayku'yu. Bırakma Bayku'yu. Bırakma. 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 Bırakma Bayku'yu. Bırakma. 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 Koş sağına. Sağına koş. Aldım bir top. Desal kankam. İçin saplı. Elim düşüyor benim. Oynat beni bir tur. Oynat beni. Oynat. Kafan saplı. Kafan saplı. Bayku'yu bırakma kanka. Bırakma. Kafan sollu. Eko bas. Bas. Bas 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 bas. Hemen Bayku'ya koş. En sağda. Koş. DB'si var.
Kür aldım.
Cem desi al. Cem desi al. Ayık ol.
Aldım canım.
Bayku'yu bırakma kanka. Koş. Malis var onun. En sola çekti. Koş. Manaları yok kanka. Kafalarına vuracağız. Yürü. Bayku'yu bırakma. Kafan sollu. Bas Eko'yu içine. İçine Eko bas. Bas bas bas. Aldım onu. Bayku'yu koş. Koş. Bayku'ya koş. Kenzo ayık ol. Bırakma kanka Bayku'yu. İçin saplı. İçin saplı. İçin saplı. Arkandaki birlerin Price'ı gör. Aynı anda dönsene şuna. Süperli. Malis. Desal desal ölme. Aldım, aldım bunu. Aldım bunu. Ortaya hazır. Ortaları yok. Bas Eko direkt. Bas. At yerdim içine. Kendi kürümü aldım. Oynatırsın beni bir tur.
Aldım onu. Aldım onu.
Bırakma birliği. Arkana dön. Arkana dön. Kafama bas. Elim düştü, elim düştü, elim düştü, elim düştü, elim düştü.
Tamam. Aldım onu tamam.
Birliğe down, birliğe down, birliğe down, birliğe down, birliğe, birliğe down. Debemez kanka. Oynat bir daha beni, oynat bir daha beni, oynat bir daha beni.
Düştü düştü CC.
Çekimi aldım. Kafama desal. Tol. Bas bas.
Onu yok.
Protect'e dönsene bir yandan. Protect'e dön. Protect içimde.
Yine aldım tamam.
Koş koş. Desat yere koş. Desat yere koş. Onu bırak ortada Bayku'yu. Belli.
Beni verdi bak, beni verdi bak.
Yine aldım.
Tamam sendeyim kanka. Rahat ol, rahat ol, rahat ol.
Kaptı.
Aldım tek. Tamam bırakma Bayku'yu. Bırakma, bırakma, bırakma. Çekildiği yere koş. Çekildiği yere koş. DB'si var. Mayısı var kanka. Öldü, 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 öldü. Desal bana, desal bana, desal bana. Mage'ine koş kanka. Mage'ine koş. Bak. Kafamda, kafamda birli.
Kaptı.
Bayku'yu kes, Bayku'yu kes bir daha. Bir daha Bayku'yu kes, bir daha Bayku'yu kes. Bayku'yu kes. Desal kafamda torlu.
Aldım onu.
Desal kafamda Bayku'yu. Koş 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 Bayku'ya koş. Önde Malisli sildim ben onu. Çektim manasını kanka. Bırakma, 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 bırakma. Desal kafama, desal kafama. Seri Mage'ini kes, seri Mage'ini kes.
Aldım onu.
Koş birli, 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 birliğe koş. TP yapmasın kanka. Sap çevirdim. Bırakma, bırakma.
CC'ye vuruyorum, CC'ye vuruyorum bak.
Koş. Tamam süpersin kanka.
Tor ölecek. Bırakma, bırakma, bırakma.
C C.
Bırakma süper. Bakü, Bakü, Bakü iç.